T R yedi yirmi dört YouTube kanalındasınız. Adem Yavuz Arslan'ın yazdığı Erdoğan'ın Maskesi, İsmail'in Fantezileri ve Netflix'in on beş Temmuz'u başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Başlık biraz garip mi geldi? Hemen peşin hükümlü olmayın. Yazıyı okuduğunuz zaman başlıktaki her olayın birbiriyle ilişkili olduğunu göreceksiniz. Önce Erdoğan'ın maskesi. Malum olduğu üzere koronavirüs dünyayı kasıp kavuruyor. Milyonlarca insan enfekte oldu. iki yüz elli binden fazla insan hayatını kaybetti. Bütün ülkeler salgından daha az hasarla çıkmak için kapsamlı eylem planları hazırlayıp uygulamaya koydu. Türkiye ise farklı bir oyun planı seçti. Mesela tüm ülkeler salgının yayılmasını önlemek için vatandaşlarının cebine para koyup evine yolladı. Erdoğan ise vatandaşa para vermek yerine halktan para topladı. Gerçi parayı kamu gücüyle, yani çoğunlukla resmi kurumlardan, Merkez Bankası gibi topladı ama sonuçta salgın döneminde bunu başarmak herkesin harcı değil. Normal bir ülkede halkın ihtiyat akçesi ne oldu, nerede bizim paralarımız diye iktidarı topa tutması gerekir ama dediğim gibi onlar normal ülkelerde oluyor. Erdoğan rejiminin maske dağıtımı ise tam bir yılan hikayesine dönüştü. Aylar geçti ama kimse maskeyi nasıl bulacağını bilmiyor. Türkiye içinde böyle bir karmaşa yaşanıyorken Erdoğan rejimi aralarında Amerika'nın da olduğu elli beş ülkeye maske ve hijyen malzemesi gönderdi. Tabii parasıyla, üstelik komisyonu bile var. Peki kendi halkına maske dağıtamayan bir hükümet dünyanın elli beş ülkesine neden maske gönderir? Cevabı aslında basit. Erdoğan'ın dibe vuran itibarını toparlamaya ihtiyacı var. Bu yardımlar sayesinde kendine yer edinmeye çalışıyor. Ayrıca nasıl olsa Türkiye'de insan hayatının bir değeri yok. Erdoğan için bu yardımlardan en önemlisi Amerika'ya gönderilenler. Erdoğan bu yardımları o kadar önemsedi ki yardım paketlerinin yanına Trump'a hitaben bir de mektup koydu. Mektupta hayli alttan alan bir üslup var. Düşünsenize, Trump'ın Erdoğan'a hitaben yazdığı "aptal olma, akıllı ol" mektubuna cevaben son derece alttan alan "ne olur üstüme gelmeyin" diyen bir mektup yolluyor. Erdoğan'ın bütün oyun planı Trump'ın gönlünü kazanabilmek. Çünkü A B D başkentinde Erdoğan'ın başka dostu yok. S dört yüzlerden C I A T S A yaptırımlarına, Halkbank'tan Reza Zarrab'a kadar bir yığın problem var Erdoğan'ın önünde. Ancak bütün bunların yanında acil bir konu daha var. Erdoğan rejimi hazineyi boşalttı. Merkez Bankası yurt dışı net döviz rezervleri eksiye düştü. Türkiye'nin berbat durumdaki insan hakları karnesi yurt dışından para bulma şansını da azaltıyor. Bu aşamada Erdoğan'ın tüm umudu A B D ile döviz takası anlaşması yapabilmek. Ancak A B D tarafı finansal gerekçelerle bu takasa şimdilik soğuk bakıyor. Yani uçak dolusu maskelere rağmen tablo pek parlak değil. Bakalım Erdoğan rejimi kaç uçak yollayarak Washington'ın gönlünü yapabilecek?
İsmail'in fantazileri. Okyanusun öte tarafında ise yeniden bir darbe söylemi ortaya atıldı. Hem de öyle böyle değil. Bizzat Erdoğan bol hamaset içeren bir video yayınladı. Tüm bankalar, milletvekilleri ve yandaş gazeteciler topa girdi. Havaya bakarsanız Erdoğan'a karşı bir darbe hazırlığı var. Peki ne oluyor? Nereden çıktı bu darbe söylemi? Aslında on beş Temmuz öncesi ortaya atılan darbe söylemi nereden çıktıysa oradan. Yani saraydan. Erdoğan on beş Temmuz iki bin on altı öncesi özellikle Şubat ve Mart aylarında yoğun bir darbe geliyor kampanyası yapmıştı. Oda T V ve Perinçek ekibiyle de paslaşıp cemaat darbe yapacak algısı inşa ettiler. Ortada gerçekten bir darbe hazırlığı da yoktu ama Erdoğan çok ustaca oynadı ve on beş Temmuz akşamı uygulamaya konan kontrollü darbe sayesinde istediklerini aldı. on beş Temmuz gerçekten de Erdoğan için Allah'ın lütfu oldu. Ne ekonomik sorunlar kaldı, ne yolsuzluk, ne de fiyaskoya dönen dış politika tercihleri. Erdoğan ve Ergenekon ittifakı on beş Temmuz'u bahane ederek ülkede rejimi değiştirdi, muhalifleri hapse tıktı ve medyayı tamamen kontrol altına aldı. Ancak on beş Temmuz'un da bir raf ömrü vardı ve o süre doldu. Artık yeni bir darbe oyununa ihtiyaç duyuyor. on beş Temmuz'da cemaati bitiren Erdoğan, yeni tezgahla hem çöken ekonomiyi kamufle edecek hem de az sayıdaki muhalif kesimin nefesini kesecek. Bu tartışmaların bir mesajı da Anayasa Mahkemesi'ne. A Y M'den saraya rağmen bir karar beklenmiyor ama olur da aksi bir durum olursa diye sopayı gösteriyorlar. Kısacası ortada bir darbe filan yok. Olamaz da, çünkü T S K artık A K P il başkanlığı haline dönüştü. Ne Hulusi Akar ne de mevcut komuta kademesi Erdoğan'a rağmen yemeğe bile gitmez. Ortada tek ihtimal var. on beş Temmuz'da olduğu gibi sarayda planlanan çakma bir darbe, sokakları hareketlendirecek suikastler dönemi de başlayabilir. Gelelim İsmail'in fantazilerine. Erdoğan her ne kadar gücünün zirvesinde gözükse de gerçekte Ergenekon'a karşı eli o kadar da güçlü değil. Çünkü görünmez bir düşmana karşı seçenekleri sınırlı. Elindeki en büyük kozsa halkı sahaya sürmek. A K P eski Gençlik Kolları Başkanı İsmail Karaosmanoğlu'nun tweet'i bu bakımdan önemli. İsmail Karaosmanoğlu eski Kocaeli Belediye Başkanı İbrahim Karaosmanoğlu'nun oğlu. Akranı birçok A K P'li gibi hayli zengin. otuz Nisan'da Twitter hesabından şu mesajı paylaştı. on beş Temmuz'daki hain kalkışmaya kadar hobi amaçlı birkaç çakım vardı sadece. Şimdi bir mangayı donatacak kadar silah ve mühimmatım var. Benim gibi de yüz binler var. Bir daha başka şekilde iktidar değiştirmeye niyetlenen olursa deneyeceğimiz çok fantazi var, haberiniz olsun. Normal şartlarda, yani bu ülkede hukuk olsa savcıların İsmail Karaosmanoğlu'nu çağırıp sen nereden buldun bir mangayı donatacak silah ve mühimmatı, Yüz binlerce insanda ne silahı var diye sorar. Ancak on beş Temmuz sonrası parti yargısına dönüşen adalet mekanizması söz konusu kişi A K P'li olunca üç maymunu oynamayı tercih ediyor. Peki İsmail ne demek istiyor? A K P'lilerin uzun zamandır silahlandıkları, A K P'den alınan referansların silah ruhsatı için yeterli olduğu herkesin bildiği bir sır. Devletin bir bütün olarak saraya bağlandığı bir dönemde kayıt dışına çıkarılmış silahların kimlere dağıtıldığıysa muamma. Mafyayı silahlandırıp polis, asker ya da bekçi yapan Erdoğan ayrı bir rejim ordusu kurdu. Devletin tüm kurumları bugün eli silahlı çetelerin tehdidi altında. Erdoğan, bugüne kadar kol kola yürüdüğü ama çelme atmak için fırsat kolladığı Ergenekon'a karşı halkı sahaya sürme hesabı yapıyor. Bir başka ifadeyle Abdüllatif Şener'in dediği gibi kendi iktidarı için ülkeyi ateşe atmaktan çekinmeyen Erdoğan yeni tehlikeli bir oyun oynuyor. İsmail'in ne tür fantazileri var bilmiyoruz. Ancak ben bir uyarı yapayım. Gerçek bir darbede tankları egzozuna atlet tıkayarak durduramazsınız. Bu işler Çukurambar kafelerinde ihale bölüşmeye benzemez. Ey Netflix! Malum olduğu üzere faşizm dilde başlar. Erdoğan rejimi on beş Temmuz'a dair resmi bir söylem üretti ve herkesin onu tekrar etmesini istiyor. Böyle absürt darbe mi olur deyip o akşam yaşananlara dair sorgulama yapanlarsa kendini Silivri'de buluyor. Türk medyasının bir kısmı zaten resmi söylemi beğendiği, bir kısmı da bit yeniği var ama neden sorgulayıp başıma bela alayım dediği için aykırı bir yazıya, yayına rastlamak mümkün değil. Yani Türkiye tam da Erdoğan'ın istediği gibi tek ses Türkiye haline geldi. Erdoğan herkesi susturdu ama Amerikan menşeli filmler farklı şeyler söylemeye başladı. Mesela Netflix'te yayınlanan Designated Survivor dizisi. A B D'de hatırı sayılır bir kitleye ulaşan dizi, filmde A B D Kongre binası havaya uçuyor ve başkan dahil tüm kabine üyeleri hayatını kaybediyor. A B D yasaları gereği başkan, başkan yardımcısı ve kongre üyeleri aynı anda bir yerde bulunamıyor. Başkan yıllık birliğin durumu konuşmasını yaparken seçilen bir bakan güvenli bir yerde koruma altına alınıyor. Eğer başkana bir şey olursa bu kişi Designated Survivor, atanmış varis olarak başkanlığı devralıyor. Dizinin her bölümünde A B D siyasetine dair konular işleniyor. Ancak ikinci sezon yedinci bölüm Erdoğan rejiminin tepkisini çekti. Türkiye'de sansürlenen bölümde özetle şunlar oluyor. NATO toplantısı için A B D'ye giden Türkiye Başkanı Fatih Turan, ülkede kısa süre önce gerçekleşmiş darbe girişiminin sorumlusunun A B D'de yaşayan Nuri Şahin isimli öğretim görevlisinin olduğunu söylüyor ve iadesini istiyor. A B D Başkanı ise darbe girişiminin arkasında ordudaki bazı askerlerin olduğunu, Nuri Şahin'in demokrasiye inanan saygın bir öğretim üyesi olduğunu ve iade etmeyeceklerini ifade ediyor.
Nuri Şahin'in Gülen'i, Fatih Turan'ın da Erdoğan'ı işaret ettiğini söylemeye gerek yok. Ancak burada asıl dikkat çeken nokta on beş Temmuz yorumu. Milyonlarca insanın izlediği dizi on beş Temmuz sizin anlattığınız gibi değil diyor. Dizi Erdoğan rejiminin tepkisini çekti ve Netflix'e sansür uygulandı. Netflix'e Türkiye piyasasından kazanacağı parayı düşünerek sansüre boyun eğdi. Tıpkı Twitter'ın muhalif gazetecilere ait hesapları hükümetin baskısıyla kapatması gibi. Dizinin ilgili bölümü Türkiye'de gösterilmiyor. Ancak dünyanın geri kalanı bu diyalogları izledi, izlemeye devam ediyor. Bu noktada insan ister istemez sorma ihtiyacı hissediyor. Bu panik neden? Madem iddia ettiğiniz gibi on beş Temmuz gerçek bir darbe girişimi, göğsünüzü gere gere delillerinizi ortaya koyup meydan okumuyorsunuz. Mesela o kadar bağırıp çağırdınız ama Gülen'in darbeyle ilişkisine dair Amerika'ya tek bir delil gönderemediniz. Amerikan tarafı defaatle delil yollayın gereğini yapalım dediği halde siz havuz medyasında çıkan deli saçması haberleri yolladınız. Şimdi de bir dizide yer alan üç beş dakikalık bir bölüm için sansür uygulatıyorsunuz. Bu paniğin A B D'de görülmediğini mi düşünüyorsunuz? Diyor Adem Yavuz Arslan T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.